嗯咳 <music> avroları yerli parayla değiştirin cevabı milletçe birlikte verin. Dolar 10 lira olacak ya, 15 lira olacak ya, 6 liradan, 7 liradan toplayalım dolarları. Ha, yok mu arttıran? Çok bekliyoruz. Porsiyonlarımızı küçültelim. Benim ülkenin ekonomisi öyle bir atağa kalkacak ki. Şu anda dünya bizi kıskanıyor. Kıskanacaklar. Doğru yoldayız. Durmayacağız. BMF bizden 5 milyar avro borç istedi. Verelim dedi. Dolar molar bizim yollarımızı kesmez. Ben ekonomistim.